Merhabalar, hayırlı pazarlar diliyorum. Ben medyum, astrolog, şifacı Ferdi Bozduman. Efendim, beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi gönderirken babamın vefatından dolayı bir haftadır ara vermek durumunda kaldım. Birçok programımı iptal etmek durumunda kaldım. Destek veren, güzel mesajlarını, güzel dileklerini gönderen, başsağlığı dileklerini gönderen herkese sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Beni hiç yalnız hissettirmediniz bu acılı süreçte, acılı günümde. Yaşam kaldığı yerden devam ediyor. Rızkı buraya kadarmış sevgili babacığımın. Alacağı nefes buraya kadarmış. Toprakla buluşturduk onu geçtiğimiz çarşamba günü memleketimiz olan Malatya'da kendi baba toprağıyla buluşturduk. Ve gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum çok fazla. Ben hayatımın gerçekten en ağır imtihanlarından birisini verdim. Rabbim imtihanları geçenlerden eylesin bizi. Tüm imtihanları geçebilmeyi nasip etsin hepimize ve tüm aleme. Niyeti iyi olan, kötülük beslemeyen, dedikodu, fitne, art niyet gütmeyen herkese efendim. Görüştüğüm, görüşmediğim, mesaj atan, arayan herkese teşekkür ediyorum. Yollarımı ayırdığım, yani hani küslüklerin girdiği ilişkiler var arada çünkü. Küs olduğum, görüşmediğim. Ya ben kimseye küs olamam zaten. Çünkü mesafeliyimdir. Benim şifacı kimliğim küslüğe izin vermez. Sadece mesafemi korurum ben. Kimseyle bir sorunum olmaz. Herkese sevgilerimi, şükranlarımı gönderiyorum. Hakiki meslektaşlarım aradılar, sordular. Onlara da çok teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Efendim, deste seçmeli bir açılımla bugün beraberiz. Onunla aramızdaki bağ kopuyor mu? Ve ben bunun için iki deste, birinci destem ve ikinci destemiz. Sizden rica ediyorum. Sadece şöyle birazcık ben büyüteyim mi? Birinci destemiz ve ikinci destemiz zamansız zaman. Yani benim tüm açılımlarım çoğunlukla zamansız zaman oluyor. Ben bugün Sevgililer Günü açılımı yapmayacağım direkt. Geçen sene yapmıştım. Çünkü eğer ki bugün Babam yaşasaydı bugün babamın doğum günüydü, 14 Şubat Sevgililer Günü. O yüzden ben bugün deste seçmeli bir açılım yapmayacağım. İlerleyen bir saatte yapabilir miyim onu da bilemiyorum. Modum iyi olursa eğer. Çünkü bu hafta teslim etmem gereken 3 tane şifa çalışmam var. Onları tamamlamam gerekiyor. İşte sevgili Cemil'in, sevgili Alaaddin Bey'in ve bunun yanında bir tane daha vardı. Kimdi? Bir dakika. Kübra Hanım'ın çalışmalarını tamamlayıp teslim etmem gerekiyor. Bu hafta daha çünkü sırada olan çalışmalar var. Birgül Hanım'ın çalışmaları falan var sırada. Destek olan, desteğini esirgemeyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Lütfen destemizi seçelim. Ben niyetimizi ettim zaten. Evet, şu an seçin lütfen destenizi. Birinci deste, ikinci deste efendim. Evet, bir bekleyelim, seçsinler. Sonra takviye kartlarımız olarak bunları kullanacağım. Sanırsam seçtiniz. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. İlk aklınıza gelen her zaman dediğim gibi ilk aklınıza gelen düştü. Evet, devam ediyoruz şimdi. Bakalım nelerin bize bilgisini verecek, nasıl bilgiler gelecek bize, bunları bir görelim. Hemen ikinci destemi de ayarlamak istiyorum. Evet. Evet. Bugün böyle yapacağız. Bir bakalım. Evet. 4 tane kullanmak istiyorum burada. Enerjiler öyle geldi.
Onları haftaki açılımda kullanacağız. O diğerlerini. Çıkardım onları bir. Enerjilemem lazım Utku, o yüzden. Evet. Evet. Bu arada zaten artık nasıl ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Ferdi Bozduman olarak şuraya koydum, buraya koyacaktım. Ferdi Bozduman olarak Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku'ya mesajlarınızı atabilirsiniz. Nasıl geliyorsa evet, oradan mesaj atıp randevu alabilirsiniz. Bir bakalım. Şimdi bir dakika karıştırmayalım da emin olalım. O oraya. Birinci desteğiyle bir başlayalım. Onunla aramızdaki bağ kopuyor mu? Bakalım nasıl bir kalp bağlantısı var? Nasıl bir bağ gelecek? Ben merak ettim açıkçası. Evet. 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 Şimdi ne gelmişse öyle alıyorum. Evet, hadi başlıyoruz bakalım. Şimdi burada incelediğim zaman ciddi derecede bir savaş görüyorum. Bu gerçekten iki tarafında birbiriyle çok ciddi çatışmalar ve bir savaş vermiş olduğunu gösteriyor. Aslında gerçekten son derece şanslı, son derece iyi, son derece güzel bir ilişki bu. Güzel başlamış, güzel bir bağ var burada, kuvvetli bir bağ var, etkili bir bağ var. Yani ama karşı tarafın bazı şeyleri tamamen çözememesi, kendi içinde bazı yüzleşmeleri yapamaması, onun burada sürekli bir boşa geçen zaman ve bu boşa geçen zamanın içinde zamanın doğru kullanılmamasıyla beraber sürekli bir sorunların çıkartılmasından dolayı sorunlar ve problemler yaşandığına dair bana bilgiler geldi buraya kadar. Gerçekten size karşı olan duyguları son derece kuvvetli, son derece büyük, son derece içtenmiş.
Ta ki bir takım o aranızdaki gücü, o aranızdaki dengeyi yitirten durumlar olana kadar kuvvetli bir bağ var ama bu kuvvetli bağı, bu kuvvetli duygularını ne yazık ki gösteremiyor. Evet, aşkı hakiki, aşkı gerçekmiş. Aşkında çok büyük bir bağ, çok büyük bir sevgi olmuş olduğu gözüküyor. Burada bu kişinin bir ekonomik sıkıntılar yaşamış olduğuna dair de bilgiler var bana, bilgiler geliyor ve aldatmalar da var burada ama sonrasında aldatmalar da başlamış. Yani hamlesini nereye, ne yöne yapacağını hiçbir şekilde bilememiş bir insan kimliği, bir figür karşıma çıkıyor enerjisel olarak. Ve doğal olarak ki bu durum içerisinde bunlar olduğu için de kayıplar kendini göstermeye başlamış durumda. Şu an daha kurtulabilir gözüküyor. İlişkide ufacık da olsa bir şansın olduğuna dair bir bilgi haznesi geldi bana. Çünkü burada düşüncelerinde varsınız ama ne yazık ki derin bir şekilde kopmuş durumda aranızdaki bağ ve kopmaya doğru da gidiyor kopmayanlarında. Bu noktada da bana bilgiler geliyor. Aslında evet, zorlu bir süreç, acılı bir süreç ama aslında birbirinizin şanslısınız diyor ve şanslı olmanızla beraber diyor. Gerçekten birbirinizle yol alabilecek, yaşayabilecekleriniz var, ilerleyebilecek bir hayatınızın olduğuna dair bilgiler gösteriyor. Evet, bazı karışıklıklar var diyor, bazı çatışmalar var diyor, bazı hüzün hali içerisindesiniz diyor ama daha tam olarak kopmuş bir bağın zincirleri gözükmüyor. Efendim bunu söylemek istiyorum. Bu noktada bilgiler geliyor bana. Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Evet, her şey gayet yolunda olabilir aslında. Evet, gayet de oturaklı bir ilişki de olabilir ama gereksiz, lüzumsuz bir çatışmanın sinyallerine dair bilgiler gözüküyor. Bu bilgilerden dolayı da derin bir zorlanma sürecinden geçiyorsunuz. İyileştirilmesi gereken yaralar var diyor. Evet. Şimdi burayı bir topluyoruz. Şimdi burayı bir topluyoruz. Diğer tarafa ikinci destemize devam ediyoruz efendim. Evet.
Evet, bir dakika. Şimdi oradan da bunu alalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Biliyorsunuz ki tarot bir fal değil. Tarot bir fal olarak bakıldığı zaman hiçbir işe yaramaz. Tarota ancak cahil kesim fal diyebilir. Bunu baktığını iddia eden kişiler. Tarot bir yaşam biçimi. Sizin kendi DNA alanınızda, sizin kendi aura alanınızda ne varsa onu veriyor size. Güzel bir yol göstericidir aslında. Doğru kullanıldığı takdirde. Onu da belirteyim. Evet. Evet. Herkes gerçekten işi bilen bilmeyen yapıyor. Oo, o kadar kuvvetli bir ilişki var ki. O kadar kuvvetli bağlar var ki. O kadar derin, ciddi bir bağ var ki burada. Ama bencillik de çok söz konusu. Ve karşı taraf salgıladığı bencillikten dolayı ilişkide yaratmış olduğu kaosu göremiyor. Derin bir kaos var burada. Derin bir karmaşa var. Ama bereketli bir ilişki diyor aslında. Aslında burada gerçekten bağlar çok kuvvetli ama kişinin gözüne inen perdeler onun bazı şeyleri doğru değerlendirebilmesine izin vermiyor. Gereğinden fazla sürekli olaylar oluyor buradaki kişinin hayatında, karşı tarafın hayatında. Bu da aranızdaki ilişkiyi etkiliyor diyor. Yoksa gerçekten ilahi alemde, adalet katında son derece kuvvetli bir bağ. Hedeflerin doğru seçilmesi, doğru adımlar atılmasını düşünürsek bir bırakılmışlıklar var. Yani bazı şeyler doğru adıma doğru gitmiyor ama bağ çok kuvvetli. Buradaki bağın kopması çok mümkün gözükmüyor. Buradaki bağı ne koparabilir? Birbirinizin gerçekten enerji alanında varsınız. Buradaki bağı sadece kara büyüler koparabilir. Ve bu kara büyülerden dolayı sıkıntılar oluyor. Bu kara büyülerden dolayı duvarlar girmiş aranıza. Ama tüm etkilere rağmen yine de onun aklına gelip gidiyorsunuz ama eli kolu bağlandığı için hiçbir şekilde adım atamıyor diyor. Buradaki insanın dönüşüme ihtiyacı var diyor. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, zorlu bir süreç, zorlu bir dönem ama haberleşme girişimi var. Bir şeyleri iyileştirmeyi ama çok zorlu. Buzdağı bakın. Titanic kartlarımla söylüyorum. Buzdağı her şeyi darmadağın edebilir, her şeyi yıkabilir. Ama ciddi bir sadakat söz konusu aslında diyor burada.
Bu sadakatin etkileri çok fazla. Ben bu destede çok fazla araya giren başka kadınlar görmedim. Diğer destede çapkınlıklar, aldatmalar çok üst seviyede mesela. Aranızdaki bağı iyileştirebilmek halen mümkün. Bir de şunu söyleyeyim. İnanç çok önemlidir. Mesela bazı danışanlarımızın çalışmaları geç tutabilir ya da sonuç vermeyebiliyorsak bu onların kendileriyle alakalı bir durumdan kaynaklanır. İnanacaksınız, teslim olacaksınız ve yürekten her gereken yoldaki engelleri kaldıracaksınız. Çünkü sonuçta ben rehberim. Ben bu alanda yol göstericiyim. Sen bunu yaparsan bu olur, bunu yaparsan bu olur gibi derim ama ısrar ve dayatma yapamam. Kişi mesajları alır ya da almaz. Biz bunu dün gece bir erkek danışanımla da konuştuk. O yüzden hani inanç bu işin olmazsa olmazı, her şeyin bir olma zamanı var hayatta. Ama siz gereken tedbirleri, engelleri kalkması adına o gereken tedbirleri almanız lazım. Vallahi benim buradaki açılım bu deste daha çok hoşuma gitti. Coşturdu beni bir defa. Her ne kadar burada bir bencillik olsa da ben inanılmaz derecede coştum. Bir derin bir coşku yaşadım tüm oluşan bencilliğe rağmen. Çünkü şey var, bazı şeyleri tarafsız değerlendiremiyorlar burada. Tarafsız olayları değerlendirip aslında kendi hayatına kişinin tarafsız yorum yapabilmesi çok önemlidir. Ama kendi hayatındaki insanlara taraflı yorum yapabildiği takdirde sürekli kusurlar ortaya çıkar ve sürekli savaşlar başlar. Bu da ilişkinin dengesinin gitmesine sebebiyet verir efendim. Ama bağ kopmuyor burada diyorum ben. Şimdilik her ne kadar kopuşa doğru gitmiş olsa da daha bir bağ var. İyileştirildiği zaman kazanma şansı, iyileşme şansı daha sağlam diyorum efendim. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar alabilmek için Instagram veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp randevu alabilirsiniz. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun.